Namaz kılıyorum.
Evli misiniz?
Evli karı öldü 10 senedir.
Evet.
Bekarım.
Evlenmeyi düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyorum, bulamıyorum.
İnşallah bundan sonra bulacaksınız.
İnşallah.
Buradan taliplerinize ne söylemek istersiniz?
İnşallah. Ha, geliyorsa gelsin.
Bir geliriniz var mı? Şimdiki kadınlar ev istiyor, araba istiyor.
İki dairem var.
Başka ne var?
Güzel maaşım var.
Hey maşallah. Sigortanız SSK Bağkur'dan emekli misiniz?
Sigorta.
Maşallah dayıcım.
Altı gencizden.
İnşallah bundan sonra talipleriniz gelecek.
Aslanım benim be inşallah.
Buraya kuyruğa dizilecekler hepsi.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Çok sağ olun. Bir de soru sorabilir miyim?
Ha.
Yeni doğan bir zenci bebeğin dişleri hangi renk olur?
Neyi?
Yeni doğan bir zenci bebeğin dişleri hangi renk olur?
Şey olur, esmer olur.
Neden?
<laughs> Öyle ya. <laughs> Zencilere hep esmer.
Yeni doğan bir bebeğin dişleri olur mu?
Olmaz.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Olmaz, olmaz.
Adınız neydi dayıcım?
Mustafa benim.
Ne yapıyorsunuz burada dayı?
Vallahi ben hep iyi gidiyorum, ziyaret ediyorum.